Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Koronavirüsünden ev yapacağız bugün. Hadi başlayalım. Ben tabanını yapmıştım ilkten. Şimdi de buralarını yapıyoruz. Arkadaşlar ben bir geliyorum, bekleyin. Geldim arkadaşlar. Hadi devam edelim. Ama biraz zor bir ev olacak benim için ama neyse. Zaten bu ev yapımı değil, koronavirüsü yapma. Arkadaşlar bu arada Subway Surf videosu da çok geliyor. Onları ben azaltmak da istemiyorum zaten. İsteyen kişiler var yani. Subway Surf oynamamı. Mesela halam çok seviyor o seriyi. Arkadaşlar bu arada videomuza like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Minecraft'ta daha değişik seriler de gelecek. Arkadaşlar bu arada özür dilerim kırıp döküp ev yapıyorum diye biraz yani özür dilerim.
Kırıyoruz. Arkadaşlar, siz açık hava seviyor musunuz? Ben seviyorum Minecraft'ı çünkü yağmur yağınca çok kötü oluyor. Bu arada arkadaşlar, bu sefer bıyık takmadım adama. Diye sorarsanız, çünkü istemedim. Kim ev yapımızda da takarım. Pelerin de takarım. Arkadaşlar, bu arada evlerimi beğeniyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Devam ediyorum. Yapmaya devam ediyorum. Yani arkadaşlar, ses geldiyse özür dilerim. Arkadaşlar, bu arada Arkadaşlar bu arada bu seriyi sevdiniz mi? Yorumlarda yazmayı gerçekten unutmayın. Ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar neyse, bu bildiğiniz çantadan ev oldu. Çantadan ev diyelim bence biz buna. O yüzden ne oldu ya sabah? Çantadan ev olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.